Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Bugün 1523 kupayım, 1623 kupa yapmaya çalışacağım ya da 1600 olsun, 1600 kupa yapacağım. Ücretsiz bir şey ya, yeter ya, ücretsizden bıktım ya. Neyse. Robot işgali, o en sevdiğim. Çok güçlü bir karakter alacağım şimdi. En güçlü karakter Edgar herhalde. Hadi bakalım oynayak. En güzel karakter Edgar arkadaş. En güzel karakter Edgar. Okay baby. Evet, nerede robot? Colt sen koru Colt. Colt sen koru Colt. Ben gidip saldıracağım Colt. Tak tak. Sen burayı koru Colt. Ben şurada duracağım ki robot geldiğini burada öldürebilirim. Kesin burada doğacağına eminim. Şurada dur. Gerisi ayvayı yedik. 7. Direkt alacağım. Robot nerede hadi? Dalga 5'te mi geliyordu? Ha, öldüreceğim lan seni. Öl. Yalnız tam bizim oraya geldi ya. Abi sık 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 Colt sık. Orada Colt sık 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 abi sık ya sık ya. Sık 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 abi sık ya sık. Sigma reis Sigma. Sigma reis. Var. Kara kedi girdi aramıza. Na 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 na. Sigma reis abi biz. Biz Sigma reisiz. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Biz kazandık herhalde. Koruyabildik kasayı. Kazanırsam çüş derim. Aha. En zorlularından biri. Morlar. Biz azaldık, biz azaldık, biz azaldık. Ayva yedik. Yes, kazandık. Ben tekrar oynayacağım abi.
O Leon çok güçlü biridir. Abi sen burada dur. Colt, Colt, Leon orada duruyor, tamam. Boss gelir gelmez ben buradayım. Kanka sen Leon'a yardım et. Ben burada dalarım bir kere. Hadi neredesiniz korkaklar? Korkak tavuklar neredesiniz? Hadi gelin. Böyle. Ha. Korkak tavuklar. Bizimki, ha, orada biri var. Gel lan. Yardım edin, yardım edin. Kanka sen sık. Boss gelecek herhalde. Zorluk zor. Demek oraya ayvayı yedik. Leon. Leon. Sen orada dur da. Biz şununla bir savaşak. Öldürdük, yes. Öldürdük, hem de ben öldürdüm. Oh yeah. Abi ben de geleyim mi? Bir şey oluyor. Selamünaleyküm, selamünaleyküm. Abi hadi dayanak 30 saniye. Hadi abi, hadi abi, hadi abi. Orada da biri var. Ali onu öldürecek herhalde. Evet. Lan lan. Koruyun, koruyun lan. Kasamıza 6 hasar gelmiş. Tamam. Ben hiç kimse mi öldürememiş? Boss kendi kendini mi öldürmüş? Neyse devam. Ben tekrar oynayacağım. Abi ekrar ekrar ekrarmış. Ne gülerim. Full ekrar oluyormuş. Üç kere bunu oynuyorum. Bu arada ben hiç bakmıyorum ha kaç kupa olduğuma. Bakalım bundan sonra. Hareket ediyorum. Ben doğduğum yerde duruyorum. Kara kedi geliyor. Kara kedi geliyor.
Tut onlara, tut onlara. Uzmanmış bu sefer. Oradan geliyor uzman bu sefer. Ayva yedik bu sefer uzman. Baksana buraya. Hadi gel gel. Gel bakayım. Robotu öldürdüm ve uzman bir tane büyük bir şey. Büyük şeyler geldi oğlum, bak sizi öldürürüz ha. Uzman hacker geliyormuş. Abi uzman olsa da yeneriz abi. Zaten Brawl Stars uzmanıyız. Hop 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 hop. Hayırdır kardeş? Ateşin ne? Bu ikili mi atıyor ateşi? Nerede öyle? Gel lan. Gel. Hadi gel. Gel. Lan lan. 2 saniye kala. İnanamıyorum. 2 saniye kala. Nasıl? Abi ya. Abi bir şey diyeceğim. Nasıl fazla olmadı? Bir şey. Oha. Keşke tekrar oynamaya başlasaydım. Neyse. Biz yapacağız bunu. Abi Rosa nerede? Rosa'yı al. Gir tek hesaplaşmaya. Savaş. Lan lan lan. Oo. Lan öleceğim. Lan nasıl vuruyorsun sen? Vur vur öldürürüm ha. Balmışım ya.
Aferin Rosa. Kazandık. Tık tık tık. Bir şey diyeceğim. Ne? Bakalım. Oynayak bakalım. Aşamalı. İnşallah sıcak bölge geldi. Yes. Ekran seç abi. Ekran seç. İsmi seçiyorsun. Aferin, aferin, aferin. Bim, bim, bim. El Primo, Edgar, Bo. Onlar da güçlü, biz de güçlüyüz. Hiç kimse bizden önde başlayamaz lan. Saldır, saldır. Lan nasıl? Geyler koşun beyler, beyler öldürecek. Ne lan? Oğlum ne? Ne? El Primo hadi El Primo senin ben var ya El Primo. Oy, oy, oy. Ya El Primo. Pişt, pişt. Alo. Yusami. Yok kesin kaybettik. Çıkacağımız bir şey var mı ya da olamaz. Üf ya. Bir daha şalmalıya girmeyeceğim. Lan ben kendimi şuradaki adam sanıyorum El Primo'yu. Lan git lan. Lan. Abi çok sıkıntı. Tek de. Kaybettik. Gittik. Şikayet edeceğim abi. Hepsini şikayet et. İyi de yaptı. Seni de şikayet et. Seni de şikayet et. Bizi yenmenin hesabı budur. Seni de şikayet edeceğim abi. Bekleme var.
Üf ya. 1600 yapamayacak mıyız acaba? Neyse, 1600 yapamayacağız. Videonun sonuna gerek. Kanala abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Lan yanlışlıkla oyuna girdik. Allah kahretsin. Neyse. Bye bye.